Curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Çim, C. Toprak, D. Kum.
Burada e, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Süre on saniye. Seyircilerimizin çok çok büyük çoğunluğu buz demiş.
Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
Kum.
D kum son kararım.
Hocam seyirci yüzde doksan bir buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz acaba?
Şimdi esasında paten kumda yap buz pateni.
Buz pateni. Deriz zaten adı üstünde.
Diğer e,